Günaydın benim YouTube ailem. Yine şu üzerimdeki eğmiş kıyafetiyle birlikte sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Biraz önce zaten girişte de gösterdim. Bizim Mehmet Öz Hocam Hayallerimi Yaşıyorum kanalının sahibisi geldi. Dedi ki hocam biz bunu el çapasıyla yapmamız mümkün değil. Biz bunu el çapasıyla, yani böyle manuel olarak, primitif olarak yapmamız mümkün değil. O yüzden dedi yandaki o baklalardan bir tanesini sökelim, aralara gidelim. Hemen bir de bakalım arkadaşlar en son ne olmuş. Burası ot konusunda lanetli olduğu için arkadaşlar, lanetli demeyelim de bereketli olduğu için bu ayrık otlarını ancak bu şekilde yok edebiliriz. Şöyle göstereyim size. Geniş olarak bakalım mı? Evet, geniş olarak baksak daha da güzel oluyor. Böyle bizim en aşağı 60 kişiyle yapabileceğimiz, her bir bıçağı bir kişi olarak düşünürsek 60 kişiyle yapabileceğimiz çapa olayını bu makine tek başına 1 litre benzinle yapıyor. Bak şu an ufak tefek sıkıntılar olabilir. Bir iki tane fideyi kaptırabilir. Sonuçta arkadaşlar böyle santimetre santimetre çalışıyoruz. Benim buraları çapalamam en aşağı 3-4 günümü alırken bununla en fazla arkadaşlar 1,5 saatte burayı bitiririz. Yalnız dostlar benim söğütüm kurumaya başladı. Neyse ben sizlere bir şey daha göstereyim. Dün bizim Caner'le bir de düz içinden Hayrettin abiyle motoru yürür hale getirdik. Dilerseniz böyle bunu size göstermeden önce hemen neler yapmışız vites kolu ile ilgili. Meslek Lisesi'nden arkadaşlar Abdullah Gizlice ile şefim Şahin Bali sağ olsunlar bana vites kolu ile ilgili yardımcı oldular. Onu tornaladılar. Artı arkadaşlar kaynak doldurma işini de metal bölümünden Salih Yünlü şefim yaptı. Çok mutlu oldum tabii. Sanayiye gittiğimde adamlar bana sanki endoskopiye girecekmişim, sanki kalp tomografi mi tomografiye girecekmişim gibi bir hafta sonraya zaman atıyorlar. Doymuşlar artık, yapacak bir şey yok. Elbet bir gün onların da işi düşer. Fazla iplemediler beni. Ben de tamam dedim. Kendi işimi kendim gördüm. İspiral yardımıyla ucunu düzelttim. Vites işini ayarladım. Şöyle etrafında size göstereyim arkadaşlar. Tabi bu arada Mehmet hocam yorulduğunda beni çağıracak. Ben de ona yardımcı olacağım. Arkadaşlar sağı solu komple toparladık ve çalıştırdım. Çalıştırdığıma dair videoyu da şimdi göstereceğim ama şöyle kısaca bakın.
Böyle hiç boşluk yok. Onda nasıl yaptık? Abdullah Gizlice hocam var ya, bizim teknisyen abimiz. Bu arada Ocak ayında emekli olacak. En çok ben üzülüyorum. Bunu gresledim. Boşluğu aldık. Bu arada aynı zamanda bunun altındaki pulu da yine meslek lisesi öğretmenlerimizden Ali Çakar, Kınık Gazetesi sahibi Ali Çakar abimiz de yaptı. Ben şunu da yağ çubuğunu mıbığını komple ayarladım. Tabii komple kapatmadım çünkü daha vitesi kaçın kaç olduğunu tam bilmiyorum. İleri geri bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. İsterseniz bununla ilgili bir çalıştıralım, sonra tekrar devam ederiz. Çalıştırmadan önce şu kolçak, el çek, neyse işte onu da aldık. Hemen şu kulağımızı yukarı dikey pozisyona, bunu da gazı da açalım. Ciklerimizi de çekelim. Biraz daha açalım. Şöyle bunu koyalım. Evet. Şunu da bir çevirdik miydi? Kulak dikey. Buradaki kulak dikey pozisyonda. Biz bir devrini aldıralım. Tak tuk tak tuk. Nasıl motorla güzel gezmiş miyiz? Dünkü yapmış olduğumuz çalışmadan sonra, toparlamadan sonra biraz yoruldum tabii motoru çalıştırırken. Arkadaşlar etrafı dağıttım. Onları bir toplayayım. Bir de bizim civcivler artık Aziz Akdağ kardeşimiz miydi? Ali Talat Karaca mıydı? Herhalde Ali Talat'tı. Bana şey dedi, ortalık iyi hocam, sen hiç boşu boşuna uğraşma. Şöyle bir oturayım bakalım. Şöyle bakın. Boncuklar bayağı bir uzadılar. Çok da çirkin oldular. İki tane çok güzel Indio Gigante horozumuz var. Birisi demiştim daha önceden taşibik. Arkadaşlar aşırı şekilde doydular. Doydukları için de fazla bana yaklaşmıyorlar. Tabii bizimki tamamen çıkar ilişkisi. Ne diyebilirim ki? Doydukları zaman yanıma fazla uğramıyorlar. Yalnız civcivleri göremedim. Gel gel. Oo, ne oldu bunlara?
Ha. Öbür tarafa mı gitmek istiyorlar? Bakın oradan geçebiliyorlar arkadaşlar. Aferin aferin. Bakın. He. Bunlar büyüdüğü için fazla geçemiyor arkadaşlar. İki tane horozumuz var. Bakın. Bunları hele özellikle şu ekranda görmüş olduğunuz ibik konusunda çok iyi. Çok da çirkin. Yalnız şu da horoz da. Horoz mu tavuk mu tam anlamadım. İbiği çok fazla büyük gibi geliyor. Hadi bakalım. Tüyler müyler döküldü. Tam bir ergen. Arkadaşlar şu bakın. Şu var ya. Herhalde güzel bir damızlık olabilir diye düşünüyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor bunlara? Allah Allah. Heyecanlanıyorlar. Ayakları renklerine bakılırsa arkadaşlar herhangi bir sağlık problemleri yok gibi. İnşallah bir problem olmaz. Ama kanatlarını kaldırınca çok çirkin olur. Ne oldu? Of. Ne oldu lan bunlara? Herhalde korktular. Bunlar arkadaşlar gelişim yemi veriyorum ki hani tüylerine şuna buna ilaç konusunda bir şey vermeyeyim. Piyasada ne kadar ot, börtü böcük varsa yesinler diye. Hadi hop o da girdi. Geçebilecek mi acaba? Hadi bakalım. Hadi geç bakalım. Geçemeyebilir. Zorlanabilir arkadaşlar. Evet, evet geç. Geçti. Çok güzel. Yalnız civcivleri göremedim dostlar. Bir bakalım inşallah civcivler oradadır. Şöyle şunu ben bir küçülteyim. Göremiyorum ama yine diğer tarafta. Allah Allah. Civcivler şu tarafta mı acaba? Bir bakalım ben şöyle. Arkadaşlar bizim civcivlerimiz buradaymış. Kuzucuklar ne yaptınız? Büyükler biraz eziyet ediyor bunlara. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorlar. Şöyle kenara doğru açalım. Hadi bakalım. Ama gerisi nerede? Gerisi de büyük ihtimalle o taraftadır. Oraya fazla gitmiyoruz. Biz sağa sola bir toplayalım. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim diyeceğim de. Bizim güvercinler nerede? Güvercinler de artık alıştı bana da. Allah Allah. Onlar gezmeye gitmiştir. Birazdan gelirler. Güvercinler buradaymış. Ben de kafamı birazcık çevirsem onlar sabah mahmurluğuyla uğraşıyorlar. Herhalde vermiş olduğum piliç geliştirme yemi bunların komple tüylenmelerine sebep oldu. Tüyleri hızlıca değişiyor ve çok çirkinler arkadaşlar ya. Şöyle sabah mahmurluğu, şu an sabah saat 6 civarı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun suratı da bayağı tüyden dolayı çok çirkin. İğne gibi Şeyleri var arkadaşlar. Tüyleri var. Herhalde büyür. Postacı Yasin Reis bir ara söylemişti. Tüy dolması iyidir hocam diye. Üçü de burada arkadaşlar. Güzel güzel kendi kendilerine geçiniyorlar. Bir sıkıntı yok. Bir iki çift daha getirirsek Cumali Akdoğan hocamın dediği gibi, Miraç'ın dediği gibi, Mehmet Miço'nun da dediği gibi yeni yeni kuşlar olsa hiç fena olmaz. Ama şu otu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların da bir şekilde gitmesi lazım. Ne yaparsam yapayım gerçekten bu otlar beni bezdirdi hayatımdan. Ben şu içeriği bir toplayayım arkadaşlar. Sonuçta Mehmet Hoca misafirim. Ona bir güzel kahvaltı yapmamız lazım. Ama şaka maka var ya, görüntü de 10 numara olmuş ha. Tam bir çiftlik evi gibi. Biraz dağınık. Neyse arkadaşlar, ben birazdan size tekrar döneyim. Dostlar, video bitti. Ben de bittim. Ay ay ay. Ay. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.